Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine farklı bir oyun incelemesiyle karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Zombie Defense adında bir oyun oynayacağız. Yani gayet basit, hani gayet hani bilinlik bir isim Zombie Defense yani. Bir arkadaşımız istemişti abi böyle bir oyun var diye, Zombie Defense. Bakalım oyun zaten oyundan isminden anlayacağınız gibi. Kuş bakışı bir oyun arkadaşlar. Zombilere karşı savunma yapıyoruz işte. Yükseltmeler diyor, tabi oyunda daha şey yapmadık. Oyna diyelim. Şimdi zorluk var herhalde. Zorluk. Şimdi Standard Zombie Race'in şeyleri. Nightmare var. 3 Man Challenge, TV Challenge. Ha, bunlar ayrı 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 ayrı. Abi dönüş ne oluyor? Ha, dönüş geri. Arkadaşlar biz ilk baştan bir normal regular'dan oynayalım. Sürekli anlamına geliyor gerçi. Süreklilik yani normal genel olarak. Oha bayağı da. 3 boyut dediğin o. Ha, bu böyle oluyor. Bir de böyle oluyor. Şöyle yapayım. Şöyle daha güzel bence ya. Ama 2 boyutlu olsun. Cehennem otobanı, Difficulty mod, bilmem bilmem bile. O zombi dayanıklılığı 50 ile 105 mi dedi anlamadım. Her ödül sandığı ekstra patlayıcı madde için. Gece 12'de akşam bir FNAF videosu çektim. Gerçi başaramadık ama bayağı güzel video oldu. Ama bu geceye geçeceğim oğlum. O geceye geçeceğim. Benim salaklığımdan geçemedim ha. O videoda gidip izleyebilirsiniz. Şimdi benim yapmam gereken ne abi? Top Green Slot the Select. Bir dakika bu arada. Uçak modunu aldım çünkü hani biri beni rahatsız etmesin. Şimdi abi şimdi oyunda anladığım kadarıyla şöyle uzaklaştırıp yakınlaştırıyoruz. Bu arada oyun bir gereksiz bir kasıyor abi. Yani oyunu durduramıyor mu? Neyse. Bu yeşil alanlar var, bir de sarı alan var. Sarı alanlar da herhalde bu tam merkez olduğu için mi ya öyle sarı koymuşlar bilmiyorum. Şimdi yeşil yerlere mesela adam koy diyor. Mesela şundan koyalım. Google Play Ball dönüş ya, istemiyorum. İstemiyorum ya. Evet, bunu koyduk. Koyduk. Aynen, bir de silah vereceğiz herhalde eline. Bunu buraya koyduk. Güzel. Yine aynı şekilde şuraya da bir tane eleman istiyoruz. Ondan sonra bir tane tabancalı istiyoruz. Evet. Şimdi herhalde aynı böyle Kingdom Rush'taki gibi savaşı biz mi başlatıyoruz? Ne yapıyoruz abi? Daha da param var mı? Ha, daha varmış. Tamam. Bitti sandım bir anda. Ama bitti evet. Şu anda başlaması lazım savaşın ama. Nasıl biz savaşı başlatıyoruz arkadaşlar? Çok merak ediyorum. Burada özelliklerimiz var. Tamam. Oyunu çözmek birazcık zaman alacak galiba. Güç, sağlık. Bunu da bir şey yapamıyoruz ki. Ortaya bir şey yapmaya çalışalım. Şunu kapat. Şöyle. Ne yapamıyorum ki abi. Ha, bunu yükseltme yapacağım. Ha. Ha, buradan mı bir şey mi basmam gerekiyor ya? Anlamadım ki tam. Kanka bunların hepsi bir para istiyor. Yani ben mi yanlışım?
Allah Allah, savaşı başlatamıyoruz arkadaşlar, garip. Oyun oynamayı öğrensek yani zaten güzel gibi geliyor. Yani güzel oyuna güzel bir şey benziyor ama bir dakika. Arkadaşlar sağ üstte bir şeye başladım oldu. Double tap auto spot move soldiers. Askere double tıkla diyor. Select fire fresh slot. Fresh slot şuraya tıklamam istiyor herhalde. Yok, nereye tıklamamı istiyorsun kanka? Beleş slot diyor. Beleş slot. Ha tamam. Boş slota. Ha tamam. Şimdi kill zombileri. Tamam, güzel. O zaman ben de seni şuraya getireyim. Ha tamam, olayı şimdi çözdüm yavaş yavaş. Lan diğer taraftan geliyorlarmış. Allah rezil olduk. Oğlum gelin şuraya. Ha. Güzel. Efsane. Bitti. <laughs> Hadi bir dalga bu kadardı. Zombinin dayanıklılığı 60. Şiddetli saldırı sırasında vaktin geçmesini yavaşlat. Ha, vaktin geçmesini yavaşlat derken 200 dolar diyor bu arada. Bir şey aldım. Açamıyorum şu anda parayı. Valla para aldım herhalde. Oradan bana para verildi arkadaşlar. Para veriliyor bana. Bana oradan para veriliyor abi. İkinci dalga da şey yaptık. Hemen şurada asker lan dur. Asker koy abi. Bir de şu eline bir tane silah ver. Çok güzel. Tamam, ben bayağı şu an para kastım zaten. Ha, bayağı adam yığarım ben buraya. Ha, şu an yığamıyor o zaman. O sağdan elemanlar geliyor. Öl lan. Çakal. Tamam. Böyle iyi yani, şu anda kolay yani. Şu anlık bir sıkıntı yok. O arada inşallah ses de fazla gelmiyordur. Harbiden kötü olur yani yoksa. 500 dolar ne yapacağım ben bunu? Alanı güçlendir deyince orada daha mı güçlü sıkıyorlar? Neyse, çözeriz zaten zamanla. Bu arada bir dakika bir şey söyleyeceğim. Şöyle voice'u biraz kısalım. Bir dakika, biraz daha kısacağım arkadaşlar. Şöyle müziğe gerek yok da şöyle voice ses oluyor değil mi? Voice sestir ya da şöyle bir deneyelim. Yok lan, voice farklı bir şey demek ki. Şöyle fullleyelim. Neyse işte o zaten size çok rahatsız etmiyordur. Daha zombi dayanıklı 105. Koşmak istediğin yere iki kere tıkla. Nereye tıklayacağım? Koşmak istediğin yere diyor zaten adam yani sana istiyor diyor yani. Ha, şimdi buradan parayla bir şey alabiliriz galiba. Üstten oğlum yine pahalı lan. Ben altlardan bir şey alacağım. Shield. Garip, neyse. Güçlendirelim. Tamam, şu anlık sıkıntı. Zaten ben bunu hallederim gibi mi geliyor yani, çok zorlamaz. Ama şu an asker de çağıramıyorum. Bu kötü bir şey. Ödül sandığı düşsün mü, bedel 200 dolar. Düşsün kanka. Vallahi param verdi. Ne verdi bilmiyorum. Verdi para verdi bana karşılığında tekrardan daha fazla. Oo, güzel güzel. Abi adam çağıramıyorum şu anda. Adam çağıramıyorum ve evet. You can play it win more stars. Oynayarak daha fazla yıldız kazan diyor. Neyse bitirelim. Tamam. 3139. Oğlum bazı yerler İngilizce, bazı yerler Türkçe oynuyor. Nasıl bir şey lan? Neyse arkadaşlar işte her neyse. Bu arada bayağı iyi paralar kasmışız ha. İyi iyi. Şimdi benim yapmam, bende 3000 var. Şimdi şuradan mesela tuzakçı diye bir şey varmış. Aktif hale getirelim. Getirdik.
Yenilenme diyor. Yaralı askerler otomatik olarak sahnede... Yani ne yapacağım sahnede bir oğlum ya? Biraz daha fazla verseymiş olmaz mıymış? Gerçi yükseltecek çok falan. Şurada bir şey var. Buldozer çalıştı. Çalıştır. Bazı yerlerde salgından sonra terk edilmiş 50 tonluk inşaat arabalarına denk gelirsin. İyi, iyi, iyi bir şeye benziyor. Tamam. Bu arada bu oyun bayağı kapsamlı. Evet güzel. Şimdi ikinciye mi geçtim lan? Yanlış bölüme geçmekten şuradan. Evet. Oynayalım bakalım. Güzel. Güzel güzel. İyi hoş. Şiddetli saldırı sırasında vaktin geçmesini yavaşlat. Vay anasını. Yine aynı şeyi söyleyip duruyor. O şimdi polislerin olduğu bir yerlerdeyiz. Ya kardeşim Google Play'i ne yapacaksın Google Play? İstemiyorum la. Oğlum istemiyorum, istemiyorum. Google Play falan istemiyorum. Oh. Tamam arkadaşlar şimdi koşmak için iki kere tıkla diyor. Bayağı da oha bura bayağı büyükmüş oğlum. Bu arada var oyun indirdim ve oyunun indirmesi kaçtı? 100 civarı bir indirmesi mi vardı? 100 mü 150 mi? Tam hatırlamıyorum. Valla yalan olmasın tam hatırlamıyorum. 100 civarı bir şeydi. Hatırladığım kadarıyla. Bu arada direkt tabanca tıklayınca direkt o benim tıkladığım şu asker hani üstte bir ok diyor ya üstte. Herhalde bunun özelliğini veriyoruz. Burada bir özellik falan veriyoruz gördüğünüz gibi. Yani bu özellikle şimdi bakmayalım. Çünkü bilmiyorum yani gerçekten. Oyunu hızlandırabiliyoruz. Bak 5K 3x'e aldım şu anda. Ne oldu derken. 3x'e aldım şu anda. En hızlı şu anda mod bu. Şu 2 bölü dediği de yavaşlatmak. Bir de durdurma var. İyi hepsi var. Abi şimdilik bence 2x oynayalım. 3x de çok hızlı olur. 2x bence en ideali. Çok da hızlı olmasın yani. Anlayalım ne yaptığımızı. Şöyle evet diyelim. Ondan sonra şimdi dur. Yavaş yavaş oyunu öğreniyorum. Yavaş yavaş. 200'e mesela bir tane sandık düşürelim kardeşim. Nereye düşürdün lan? Sandığı nereye düşürdü arkadaşlar? Sandığı ben göremiyorum. Aa, hadi sandığı nereye düşürdün lan? Oğlum sandığı düşürmedim mi? Tekrar evet diyeyim. Vallahi herhalde düşürüyor. Ben görmüyorum arkadaşlar. Sandığı nereye düşürdü? Sandık var mı şu an? Ya da direkt mi aldı bizim karakterler? Herhalde düştüğü yerde bizim adam vardı direkt aldı yani. Tam anlamadım. Her neyse işte. Şimdi ne yapalım? Asker çağıramıyor şu anda zaten. Tamam abi biz yani milletin içinden geçeceğiz bu şekilde. Şöyle. Buraya ellemeyeceğim. Bu arada mor dediği ne oluyor? Daha fazla ne var? Neyse bunlar dursun. Evet, sıkın askerlerim. Hepinizin mermisine kuvvet. Çok güzel. Tak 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 tuk. Pat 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 vuruyorlar şu anda yani. Ha bu arada buradan seviye arttırabiliyorduk. Acemi askerlerin rütbesini yükseltmek mi istiyorsun? Evet bak buradan direkt ben geri zekalı olduğum için yükseltmeyi unuttum. Yükselt abi. Nasıl tekrar yükselteceğim?
Abi ben geri zekalıyım ya. Hepsini hep bir kere yükselttim. Hepsini mi yükseltmiş oluyor? Ben onu anlamadım. Oğlum ben bir tane adam mı ölmüşüm, öldürülmüş. Oğlum benim bir adam ölmüş galiba. Gerçi iki adam mı çıkar? Kafa karıştı dur. Şöyle. Yükselt abi. Hayır canım, almak istemiyorum. Yükseltmek istiyorum. Tamam, zaten şu an full duruma getirdik galiba. Oo, bu arada bayağı dayıoğlu güçlü geliyorlar. Şu yükseltmeyi de yapalım. Bunlar bizim ağzımız etmez inşallah. Çok fazla geldiler ya. Allah, umarım halledersiniz. Hayır canım ya, ne yapacağım? Tamam, şu an ellemiyorum arkadaşlar. Şunu bir kere daha yükseltebiliyor muyum? Yükseltebiliyorum. Evet diyelim. Tamam. Bu sarı bölgeler herhalde bir tık daha güçlü oluyor herhalde. Bilmiyorum artık. Askerlerin rütbesini mi arttırıyor? Bilmiyorum yani. Tamam, şu anlık tamam. Şu an ellemeye gerek yok. Şuradan kutu düşürelim. Tamam, aldı zaten. Oo, tiplere bak, bak tiplerine bak. Ama oyunu sanki yıllar önce oynamış mıydım ya? Ben bu oyunu evet yabancı bu tarz gerçi böyle eskiden çok böyle bu tarz oyun vardı yani. Hani yapılmış bu şekilde yani mesela eski bir oyuncuya göster, eski mobil oyuncusuna göster, şöyle şu oyunu göster. Ya bayağı hani böyle aklına bu tarz oyun gelir. Ama bu tarz bir oyunu ben oynadım kaç kere yani. Bir oyun vardı, arkadaşla oynuyorduk. Ona çok benziyor belki ama bilmiyorum kaç yılında çıktı bilmiyorum ki. Eğer eski bir oyunsa bir ihtimal olabilir. Eski değil mi? Yani bayağı eski, 2012-2013'te oynuyorduk arkadaşlar. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Gerçekten hoş olmayan durumlar söz konusundayız. Benim ağzıma vuruyorlar. İmdat. Kardeş imdat. Oğlum. Arkadaşlar galiba öldük. Misyon tamamlanmadı. Ana öldük. Neyse videoyu bitirelim. Tam oyunu anlamadım. Hemen aksat çekmek istedim. Bundan sonra bir video daha gelirim. Bilmiyorum arkadaşlar, biraz açıkçası bugün bende bir baş ağrısı var. Pazarla zaten oluyor, bilmiyorum. Pazarla yorgunluğum mu çıktığı için bilmiyorum. Pazarla genelde oluyor. Yorgunum birazcık, eğer tekrar belki video çekersem zaten haber yani atmış olurum. İyi, güzel oyunda bugün de bu Zombie Defense adlı oyun şey yaptık. İsminin ağırlığını veriyor mu Zombie Defense önce? Bence veriyor yani. Öğrendikten sonra bence oynanır ama biz yani noob olduğumuz için hani tam anlamadım. Yani oyunu bilmiyorum abi. Ha o güzel oyunmuş. <laughs> Güzel olmuş, genel olarak güzel olmuş. Arkadaşımızdan isteğini yapmış olduk. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize bakın ve bay bay.